Ve bu ne ya? Bari silah ver de koruyalım, takımı koruyalım. Heh, verdi. Çok şükür. Helal. Araba var abi.
Adam var önümde iki tane.
Geldim abi.
Bekle abi.
İki mi? Gerçek mi o? Onlar. Gökhan abi arkanda seni kovalıyor bot. Yanıma gel. <laughs> Aa, Mustafa abi gel, seni adama götüreceğim gel.
Adam var önümde.
Evin içinde adam var. Burada adam var.
Oo.
Burada da var abi.
Çok.
Burada da var.
Lan ne oluyor?
Mustafa abi şurada. Mustafa abi al şu silahı. Mustafa abi gel yanıma. Yanıma gelmen lazım bak gel. Şurada bot var gördün mü uzakta. Şunu da al. Şurada bak, şurada bir yerde. Koşuyor. Ha, onu da al, onu da al. Arkadakini de al. Ya baba vurma şunları ya.
Gözükmüyor ki.
Lan korkudan.
Oğlum bu ne lan? Full bot geldi.
Abi böyle 1895 kadar kötü bir silah görmedim.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Şu botlar oyundaki oyunculardan daha cesaretli.
Heh, heh.
5 minutes later.
Ben kendi adıma diyorum. Kendi adıma.
Ses var. Bot.
Seni görmem lazım. Görmem.
Ona ha?
Mustafa abi.
Aleyna diyorum ben.
Türk bunlar lan, Türk. Gerçek. <laughs> Elmas Ligi'nde Fatih botu vurduk abi.
Aynen.
Ses var.
<laughs>
Biri kayboldu.
Ha, önümde önümde abi bot gerçek. Gerçek yanıma gel. Bot gibi oynuyor. Bot gibi oynuyor bak. Şu evde. Gökhan abinin evinde.
Abi ha,
Gökhan abinin evinde eyvallah.
ben dalıyorum buna.
Oğlum fişek bulmuş lan. Oğlum fişek bulmuş.
Allah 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 Allah.
Abi diğer takım arkadaşını bulsanıza.
<laughs> Yumruklama.
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Öyle bir şey yapma. Lan Türkler.
Bitireyim mi bunu?
Ses geliyor mu kankam?
Abi bitireyim bunu.
Selamünaleyküm.
Bitir bitir abi bitir. Cevap vermiyorlar abi, ben dedim denedim.
Buna ne diyeceğim biliyor musun? Takım arkadaşını çağır gelsin kurtarsın diyeceksin. O zaman cevap ver.
Abi vur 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 abi vur. Zaman kaybediyoruz. Gel. Rank kasıyoruz abi, şey yapma. Ban yiyeceğiz. Arkadaşı nerede acaba?
3x versene.
Attım.
Abi bir de diyorsun ki bot, ayıp değil mi ya? Denir mi bunun? Ha?
Oğlum bu ne?
Söylenir mi abi?
Ben bu oyunu anlamadım ya.
Abi kaç yaşın var? Kaç yaşın var?
9.
10.
Bırak lobi çekelim gel ya.
9.
Bu ne?
Abi cidden lobi çekelim, bu ne ya?
9 yaş diyorsun abi. Daha 50 kişi var.
Ses var abi bende. Adam var.
Geliyorum.
Oha bu da bot. Yok artık. Yok artık.
Nerede lan?
Aa, abi bu oyun ne yapıyor ya? 4
A few moments later.
Abi yukarıda 3 var istiyorsanız şurada.
Adam geliyor şuradan Mustafa.
Nerede abi?
3 mü?
Adam geliyor oradan bak.
Ulan bu nasıl botluk anlamadım. Aa, araba geliyor, araba geliyor.
Oyunu bırakacağım şimdi ya.
Araba geliyor. Hazır ol, hazır ol, hazır ol. O, araba geliyor. Araba geliyor. Bize geliyorlar.
Bırakın gelsin. Gel hele gel. Nereden geliyorlar?
Geliyor.
Bak benim önüme kıracaklar şimdi. Bu ne oğlum? Lan!
Terbiyesizler ya.
Kim sıkıyor lan?
Ben.
Arabayı niye patlatıyorsunuz ya? Öleceğim şimdi, gideceğim var ya.
Araba patlatmayı seviyorum ya.
Belli. <laughs> Belli.
Garajda pırıl pırıl araba var zaten.
Bunlar 3 kişi değil miydi ya?
Evet ben de öyle gördüm. Az daha doğrusu bunların arkadaşları nerede?
Ben yanlış yere aldım.
Adam geliyor abi. Adam geliyor. Elinde pompalı var. Pompalıyla koşuyor bak bak.
<laughs>
Aa bir tane daha geliyor. Bir buradan da geliyor.
Ya bu adamlar
Şunu da düşür abi. Şurada bir tane daha var bak. Şurada. Arkadaşlar hepsi gerçek adam ha, sakın. Yapmayın şöyle şeyler.
Aynen. Bu hiç bot vurmadık biz. Gram yok.
Hı hı. Bir tane bile bot vurmadık arkadaşlar. Yani PUBG bizim hep, önümüze hep gerçek adamlar çıkartıyor. Yani sağ ol PUBG. Sağ ol PUBG.
Çok eğlendik şu an var ya, bayağı eğleniyoruz.
2,000 years later.
Kastı abi. Gene bir school macerası başlıyor galiba.
Buraya girmişler ha.
Bot Mobile.
Doğrudur ya. Alan ölüyor. Bota bak. Abi Rozhok Tepe, Rozhok Tepe.
Watch out!
Rozhok Tepe, Rozhok Tepe, Rozhok. Onu bunu boş verin.
Dön dön dön.
Marked a location.
Önümüze gidecekler şimdi. Önümüzde adam var, önümüzde. Önümüzde.
Lan şunları bitirelim şunları.
Burada. Nerede adam var başka?
Oğlum arkada şura var ya.
Watch out! Watch out!
Ya burada adam vardı abi, burada. Eğilip kalkıyordu.
Burada görmedim ben.
Pusuyor galiba aşağıda. Ben gördüm abi, çatı bakından gözüküyordu.
Ben de görmedim. Arkada. Abi şu arkayı bir temizlememiz lazım.
Araba geliyor. Araba geliyor. Araba.
Marked a location.
Araba.
Location.
Bekle gelsin. Gelsin.
Bunlar işte. İki kişi bunlar.
Bin bin arabaya bin ya. Herkes orada. Herkes orada. Biz buradan alamayız bunları. Bin bin.
Bas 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 bas.
Bayağı kişi düşürdük abi.
Bak düşürüyorlar.
Aldılar da.
PSK da GG oldu. Bu arada benim iki kişi de geldi abi. İki kill de geldi bu arada.
Çok iyi.
Aynen. Arkadaşıymış demek ki abi. Babam galiba vurdu yoldayken bitirdi.
AVM var bunda.
Ya kardeşim bana yazmadı ya. Enteresan bir şey. Hiçbir şey yazmadı bana.
Nerede abi?
Abi hala uzun şarjörüm yok. <laughs>
Aa burada var. Ben yere de attım.
AVM. AVM mermisi var bu arada. AVM de var. Vereyim Mustafa abi mermi.
Ben M4'e geçeyim de.
Var bende 40 35 tane var lan bende.
I got supplies. I got supplies.
O bende de var abi 20. 25 tane de bende var.
3 kişi kaldı hadi. 3 kişi kaldı.
Abi doğru söyleyin. Kim bu sefer abdesti tam aldı?
<laughs> Ben. <laughs> Ya hak gelin abi. Arabayla gezelim. Arabayla gezelim.
Daha mermiye gerek yok herhalde. Lan binsene bin bin bin.
Valla şu an bu saatten sonra bize
Şurada arkada ama oğlum patlatmışlar ya. Bir dakika bakayım. Aynen patlatmışlar.
Abi benzin istiyorsun. Benzin atıyorum, benzin. Alsanıza basın.
8x isteyen var mı?
Arkada Gökhan. Gökhan arkada şurada.
Ben
Marked a vehicle.
Mustafa abi ben Rozhok Tepesi'nde adam gördüm, o kadar eminim ki.
Ben görmedim ya.
Onun robot tepesinde değil mi zaten?
Yeri yok abi onun.
Bin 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 bin.
Arkamızda kırmızı vardı.
Drop'a gidiyorum. Boş ver sen ya. Drop'a gidiyorum ben. Ekip mi acaba bunlar? Çok iyi mi tutuyorlar acaba? Anlamadım ki.
Abi çift AVM yaptık biz. AVM'ler bizde. Lan.
Sağ sağ.
Yok yok, adam var sandım da taşın ucuymuş ya.
Marked a location.
<laughs>
Bot sandım abi. Bot Mobile'e hoş geldiniz.
Bot mobile.
Araplar bu maç bizleri terk etmedi.
Hay Allah.
Ne var abi? Ne verdi? Ses var. Bir yerde ses var diyecektim tam.
Artık yok.
Ya ondan bana yazmadı ya.
Hayırdır lan? <laughs> Abi, Allah.
Abi Allah. Bak ya, killerime çöküyor ya.
Oha.
Bak ya.
AVM var. AVM'ye bak. Bir tane daha AVM var abi. Mermi de 25 tane.
Abi nedir?
Al al. <laughs>
Abi no
Mustafa abi, ay Gökhan abi aldı o zaman.
Tamam o zaman.
lan AVM al sen al. Ben yanlışlıkla aldım onu.
Yok yok gerek yok.
Bir kişi kaldı ha.
Mustafa abi sona kalan takipçi mi acaba yine?
Gerek
Cafer abi AVM al sen.
Abi, abi burada
Ben kullanmıyorum onu.
yok.
Yok yok.
fazladan üçüncü AUK var.
M762 attı ben.
AUK var, istiyor musun fazladan üçüncü?
Abi
5 minutes later.
Yani bizim yargı dağıttığımız yer burası. Çok saçma. 5 saniye sürmedi abi burası almamız.
Burada adam kill çaldı. O adam sizin killerinizi çaldı burada.
aynen. Burada
Yok çalmadı çalmadı.
Çaldı çaldı.
bir tane geçiyor.
Valla bana killeri geldi ama nasıl oluyor?
Adam burada kill çaldı.
İki kişiyi düşürdüm, ikisinde kili geldi. Birinin şeyle AUK'ta, diğeri AVM ile gitti.
Ama 4 kişi vardı.
Bilmiyorum valla.
Gördüm.
İkisi geldi bana.
Şurada şurada.
Marked a location.
Evin içinde.
Marked a location. Marked a location.
Bug'dan gördüm.
Kanka. Evet arabası var. AVM ile girdim abi.
Ben de AVM'ye girdim. Hatta tava.
Beni öldürsün.
Tavalayalım AVM'leyelim mi abi? Tavala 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 Mustafa abi tavala.
<laughs>
Ya burada adamın yüzünü görmedim ya.
<laughs>
Tamam artık.